Kurt bakışlım, durum vaziyet ne? Anlık enerjin. Anlık enerjini merak ediyorum. Artı üçüncü şahısla da aranı merak ediyorum. Yani ben böyle mix bakmayı seviyorum. Bir bakalım. Ve ne zaman adım atarsın? Neler olur bu süreçte bir bakalım. Valla arkadaşlar ben size şunu söyleyeyim. Anlık enerjisinde direkt size cezalandırmak istiyor. Direkt olarak sizi cezalandırmaya çalışan bir enerjide. Yani ben senin için ettiğim mücadeleyi görmedin. Senin için çok fedakarlık yaptım diyerek sizi manipüle etmeye çalışan birisi var burada. Çünkü şey gibi söylüyor. Sen durumlardan, vaziyetlerden haberdardın. Sen bir şeylerin zaten farkındaydın. Sen bir şeyleri zaten görüyordun. Neden bizi bu duruma getirdin diyerek bir sizi cezalandırmaya çalışıyor. Yani durumlar derken işte üçüncü şahısa zaten ben sıkıntılar içindeyim. Evet biliyorum sana verdiğim sözler var. Ya da bir süreci ilerleteceğiz. Tamam ben de adım atmamış olabilirim ama sen de sürekli hani ona benzedin diyor olabilir. İşte onlar gibi oldun. Çünkü üçüncü şahıslar o kişiyi bunaltan şahıslarken sizin de ona benzediğinizi söylüyor. Yani biraz böyle şeyde kalmış bu kişi, arafta kalmış. Aynen arafta kalmış. Ama şimdi anlık enerjisi böyle. Anlık enerjisinde sizle bir karşılaşmak istiyor. Bitmediğini biliyor. Bitmedik biz diyor. Yani bizde bir bitiş yok diyor anlık enerjisine. Peki bu üçüncü şahısla aralarındaki durum ne diyelim bir hemen bir bakalım. Kesinlikle korku. Yani bunlar para ilişkisi, korku ilişkisi, aralarında bir prestij. Hani diyorlar ki bir konfor alanı bozulmak istemiyor. Yani çünkü olan bir sistemden diğer bir sisteme geçiş zor. İkisinde de zor. Birinde değil sadece. Çünkü üçüncü şahıs biraz daha onu şey gibi diyor. Ya işte her şeyi çözen, halleden. Ya yapıyor işte. Şimdi niye konfor alanı bozayım? Ama sizin kurt bakışlınız da sizden aldığı mutluluk ile, yani sizde hani ilişki halindeyken, sizle yaşarken o taraftaki sıkıntılar unutuyor. Yani siz onun yara bandı gibi olmuşsunuz sanki bu ilişkide, biraz can sıkıcı bir durum ama şimdi onun aralarında dediğim gibi anlık enerjisinde korku enerjisi var ama şöyle bir durumda söz konusu. Kehanetle de bir bakalım. Çünkü birbirlerine katlanmak zorundayız. Bu süreç zor oluyor diyor. Hatta kurt bakışlınız onunla ilgili sıkıntılara girmeye başlamış.
Yani sanki birilerinin o üçüncü şahsın psikolojisi bozuk değil ya. <laughs> Sıkıntılı bir insan. Onun psikolojisini düzeltmeye acıyor. Yani böyle bir şey, bir enerji var. O taraf biraz demagoji yapıyor, sahneye oynuyor. Sizinki de inanıyor. Siz daha güçlü karakter olduğunuz için. Aman arkadaşlar, şimdi ne dedik üçüncü şahsa? Şu kartı bir okur musunuz? İyi dinleyin. Kötü son, birbirinin kaybına üzülmek, ne olursa olsun bu ilişki bitecek. Şöyle bunun ekran resmini alsın herkes. Çünkü üçüncü şahısta bitiş olsun deniliyor ya. Ve aynen şöyle. Bu enerjiyi mühürlüyorum. Benim ve bütünün hayrına olsun istiyorum. Bunu deyin. Peki nasıldı sizce açılım? Nasıldı? Yani hem o hem siz hem üçüncü şahıs olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?